Kişi kendi başarısını, başarısızlığını nasıl algılar?
Takdir, övgü, onay insanın psikolojik ihtiyacı.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Yani bir kimse iyi bir şey yaptığı zaman, mesela bir resim, güzel bir resim yapıyorsun, birileri gelip "Aa, ne güzel" demesi insanı teşvik edicidir, onaylayıcıdır ve bu e, bizim kültürümüze de yerleşmiştir. Marifet iltifata tabidir diye geçer. Takdir, övgüyle besleniyor insan. Bunu bir ego tatmini yöntemi haline getirirse tehlike başlar.
Hâline getirmemeli.
Bir insan ben onaylanıyorum, ben neymişim falan derse bazı kişisel gelişim teknikleri var. Çok zarar veriyor. Psikiyatrik vakaları artırıyor. Gidiyorsun, sen eşin benzeri yok, sen en iyisin. Başarı vardır, başarısızlık yoktur, sonuçlar vardır. Böyle egoyu şişiriyor, şişiriyorlar. Ondan sonra iş yerine gidiyor, kimseyi beğenmiyor, hadi iş değiştiriyor. Eşine gidiyor, eşini eleştiriyor. Kimseyi beğenmiyor, benim kıymetimi anlayamadılar. Sen benim kim olduğunu biliyor musun gibi. Egoları şişmiş. Ya bu çağda da özellikle insanların şu anda en büyük organları egolar olmuş. Yani böyle bir durumda ego övgüyle besleniyor egolar ve başarıyı, toksik bir başarı şeyi var. Şey hırsı var. E burada ufak bir başarısızlıkla yıkılıveriyor kişi.
Hı hı.
Ufak bir eleştiriyle sarsılıyor. Başarı onun için sonuç değil, süreçtir.
Hı hı.
Bir yolda olmaktır. Merdiven çıkarken bugün bir basamakta başarılı oldum ama önümde şu basamaklar var der. Yani o sevindirik olmaz insan. Mesela Batı kültürü sevindirik yapıyor. Ben Amerikan filmlerine falan bakıyorum. Ve acayip bir aşırı abartılı duygu ifadesi var burada.
Hı hı.
Bu ifadesi herkes alkışlıyorlar, sahneye çıkıyor, alkışlıyorlar. Yani övgüyle beslenen bir kültür var. Onun o kültürün sonuçları, en büyük sonuçları psikiyatri kliniklerinde vakaların artması şeklinde yaşanıyor şu an.